Olarak, coğrafi nüfuz olarak arazilerini genişlendiren devletler arasında Sefeviler Devleti'nin, yani Hürufiler felsefesinden dayanan devletinin ve Efşarların ve Kaçar devletlerin de aslında Tengri inancına dayanan ata kavramının, yani ata töresinin kavramını ifade eden devletler olduğunu söyleyebiliriz. Felsefi açıdan Azerbaycan felsefe tarihinde Babek'in, yani Milli İstiklal Savaşı'nda, yani Arap İslam ümmetçiliğe karşı, sömürgesine karşı 22 yıllık savaş döneminde Babek Hürremiler felsefesini Mes Tengri inancına, töresine dayanarak bir Türk töresine dayanan Oğuz Türklerinin bir sistemini oluşturmak ve bunun mücadelesini yapmak için kendisini Enelhek öncesi bir Hek töresini oluşturmuştur. Bu Tengri inancına dayanan bir felsefedir ve bunun bir özelliğidir. Özellikle biz Neimi'nin oluşturduğu Hürufilerin de, yani İmadettin Nesimi'nin oluşturduğu Hürufilik felsefesinin, yani kamil insan konsepti de vehdet ve vücut felsefesinin de bu içeriği taşıyor. Şah İsmail Hatay'ın oluşturduğu Sufilik de aynen Tengri inancının, Tengri töresini taşıyan marifet, tarikat, şeriat, hakikat teorisini oluşturan bir kavramdır ve bunların hepsinin bir devamı olduğunu söyleyebiliriz. Yani Azerbaycan'ın çok ünlü bir filozofu ve Azerbaycan'ın çok büyük bilim adamı ve Moskova'nın Gorki Edebiyat Enstitüsü'nde 70'li yıllarda önce Edebi Eleştirme Enstitüsü'nde çalışan Asif Efendiyev, Asif Ata'nın da felsefesinde oluşturduğu Azerbaycançılık felsefesinde de bunlar hepsini simgeler ve hepsini ifade eder. Yani onun koyduğu bir aşama, yani vehdet vücut felsefesinin aslında tarihsel konusunu, tarihsel konseptini koymuştur. Ve birinci onun koyduğu aşama Zerdüştlüktür ve bu ateşperestlik dininin Tengri inancına dayanan, Tengri töresine dayanan bir din olduğunu bilimsel olarak koymuştur. İkinci aşama Babek'tir, Hürremiler felsefesidir. Üçüncü felsefesi Dede Korkut'tur ve Dede Korkut'un oluşturduğu aksakallık felsefesidir. Dördüncü felsefe Neimi'nin oluşturduğu Hürufiliktir. Beşinci aşama Füzuli'nin ve Şah İsmail Hatay'ın koyduğu Sufiliktir ve son aşama ise folklordur. Bu aşık müziği ve mugam müziğidir ve bunların içeriğini taşıyan bir od ışığı teorisi var. Od aydınlanma felsefesidir ve bu Tengri inancının içinde oluşmuş bir bakış açısıdır. Göktürk İmparatorluğu'nun Tengricilik tek inancı bir din olarak görülmektedir. Kesin olarak birçok başka inançları da barındırmış olan bu kültürde en büyük rolü oynamış ve hatta bu dönemde en parlak zamanlardan birini yaşamıştır. Göktürk hükümdarları halkları tarafından Tanrı'nın seçtiği elçi olarak kabul edilmiştir. Ve 4 yıl ayrılmış olan devletin bu yerlerin yönetimi 4 yıl Hanca'ya temsil edilmiş ve bu ilhanlar halkları tarafından Hanca temsil edilmiş ve bu ilhanlar halklar tarafından tanrısal davranış görmüşlerdir. Öten bir han da veya kahan da ölümünden sonra tanrısal varlığını sürdürdüğünde inanılırmış ve halkına destek olmaya devam etmesi için her sene ölüm gününde onun için bir kurban kesilmiştir. Ancak bunların yanında Göktürklere Doğu Hunlardan miras kalmış olan Çin etkileri de bulmuş görebiliriz. Doğu Hun İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra son hükümdarın oğullarının birbirlerine düşman olmaları sağlanmış ve güneyde kalan bölümü ise Han Çinleri birlik olmuş ve onların kültüründen etkilenmiştir. Bu dönemde ve sonraki yüzyıllarda Tapçaların birçoğu Türk topluluğunun Çinler arasında erimiş olduğu tahmin edilir. Bilge Hakan'ın ve ataların yaptığı bu hataları yazılarında ayrıntılı olarak ele almış ve halkını Çinlilerden gelen tehlikeye karşı uyarmıştır. Bu yüzden Göktürklerde halkın bütünlüğünü korumak için etkili şekilde vurgulanan bir Türk ulusçuluğunda ve Tengriciliğe büyük önem verilmiştir. Buna rağmen 12 hayvanlı Çin takvimi ve köyün yönlerine hayvan isimlerini tanımak bazı etkiler kalmıştır. Böylece Göktürk İmparatorluğu'nun topraklarının bölündüğü 4 yıl ve köyün hayvan isimleri adlandırılmasından dolayı Kartal ili, Domuz ili, Kaplan ili ve İt ili olarak adlandırılmıştır. Göktürk yazılarında bulunan diğer bir cümle Tengriciliğinde mahşer gününün hakkında bir fikir verir. Üze Tenri basmasalar asra yeri telimine ser Türk budun ilingin türüngünün kim artatı udaçı erti. Üste gök yıkılmazsa, alta yer delinmezse, çökmezse Türk milleti senin ilini, senin töreni kim bozabilir? Bu gördüğünüz o anlamın, o kavramının Göktürk versiyonudur. Böylece Göktürklerde dünyanın sonunun gökün yıkılması ve yerin çökmesiyle gerçekleşeceğine inandıkları söylenebilir. Kalıntılardan birinde Budizme Türklerin arasında yayılması için uyarıcı bir metin bulunmaktadır. Metinde Büyük Kağan'ın kardeşi Budizmin Türklerin umursamaz, tembel ve edilgin yaptığını ve bunun önlenmesi gerektiğini kaydetmektedir.
Tengriciliğin diğer inançlara karşı anlayışının boşgörüsünün, daha doğrusu hoşgörüsünün kanıtlarını bulmak mümkündür. Örneğin Karadeniz kuzeyinde yapılan kazılarda Tengrici olduklarını bilinen Ön Bulgarlarının kalıntıları arasında Müsevi, Hristiyan ve Budistlerin de olduğunu kanıtla bulunmuştur. Bizim Milli Fədailər Hərəkatı olarak faaliyetimizde biz gerçek olarak Türklerin eski Orkhon Yenisey alfabesine esasında biz Azerbaycan Türklerinin kendi alfabesini biz oluşturduk. Bununla ilgili size bu resmi size göstermek istiyorum. Bu alfabeni biz kullanıyoruz ve bu kullanmamızın tabii ki çok kutsal bir amaç taşır ve Türk töresinin, yani Turan kıtasının ve Turan bir coğrafyasının oluşumunu sağlayacak bir